Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın. Dün Amerika piyasaları hafif satıcılı kapandı. Bugün Şükran Günü, yarın da Black Friday. Bu tatiller öncesinde de Amerika piyasasında böyle hacimsiz, zayıf, sınırlı bir kar realizasyonu olduğunu söyleyebiliriz. Bugün itibariyle baktığımız zaman da Amerikan vadeleri hafif yukarıda işlem görüyor. Asya piyasalarında ise daha pozitif bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. Dünkü FED toplantı tutanakları Asya piyasalarını olumlu yönde etkilemişe benziyor. Kasım ayına ilişkin FED toplantı tutanakları yayınlandı. Bu FED toplantı tutanaklarında Aralık ayında bitecek olan varlıkların vadesi gelen tahvillerin vadesinin uzatılması ile ilgili genel bir görüş birliği olduğunu söyleyebiliriz. Bu da yurt dışında doları zayıflatıyor ve risk alma iştahını olumlu yönde etkiliyor. 16 Aralık'ta Fed'in toplantısı var. Fed toplantısında da bu varlık alımları vadesi gelen tahvillerin daha uzun bir vadeye taşınması, alınması, daha uzun vadeli bir tahville değiştirilmesi konusunda konsensüs oluşması piyasaları olumlu yönde etkileyecektir. Bu beklentiler olumlu yönde etkileyecektir. Zaten 12 Aralık'ta da artık aşıların piyasaya sürülmüş olması, Pfizer'ın sürülmüş olması bekleniyor. Yani Aralık ayına girerken artık aşıların piyasada Fed'in de varlık vadesini uzataraktan risk alma iştahını destekleyeceği bir Aralık ayına giriyoruz. Aralık ayında pozitif yönde geçmesini beklediğimizi söyleyelim. İç piyasaya geldiğimiz zaman da Türkiye'yi artık yabancı alımları yabancı raporlarla desteklenmeye başladı. Dün JP Morgan'ın iki tane raporu vardı. Bir tanesi bankacılık sektörü raporuna, bir diğeri de Borsa İstanbul'a ilişkin bir raporu, genel değerlendirme. Bankacılık sektöründe raporunda ise gelişmekte olan ülkelere göre kar büyümesinin oldukça pozitif olduğunu, diğer gelişmekte olan ülkelerde bankacılık sektörünün öz sermaye karlılıkları gerilerken Türkiye'nin 2-3 sene pozitif bir momentum izleyeceğini, Türkiye'nin diğer gelişmekte olan ülkelere göre daha iyi büyüyeceğini, buna karşılık iskontolarının çok daha yüksek olduğunu yazmış. JP Morgan gelişmekte olan ülkelere göre sadece kısa vadede %20-%25'lik bir upside değeri gösterirken bankacılık sektöründe %90'a yakın artışlar olabileceğini belirtmiş. 2021 gelişmekte olan ülke piyasaları açısından oldukça önemli bir yıl. Çünkü global büyümeyle birlikte gelişmekte olan ülkelere daha fazla bir rağbet göreceğini söyleyebiliriz. Petrol fiyatları artması nedeniyle Rusya şu an için en fazla rağbet görmesi beklenen ülkelerden bir tanesi. Tabii bu yeni ekonomi hamlesi, faizlerin arttırılması, işte 10 yıllık tahvillerin ihraçlarına talep, yabancı takasının Borsa İstanbul'da devam eden bir artışı 2021 yılında da Türkiye'yi bir cazibe merkezi haline Dönüştürebilir. O yüzden buradaki atılan olumlu adımlar, makro adımlar, açıklamalar, söylemler yabancı parayı çekmek açısından Türkiye açısından oldukça önemli olacaktır ki bu JP Morgan'ın dünkü raporları da yeni raporları, bundan sonraki raporları da birlikte birbirini çağıracaktır. Hisse önerimize geldiğimiz zaman bugün Aksa, Ereğli, Garanti, Tüpraş ve Yapı Kredi Bankası var. Fed'in o toplantı tutanaklarındaki olumlu mesajların piyasayı olumlu yönde etkilemesini bekliyoruz. Yani 1335 seviyesinin üzerine doğru bir hareket içerisinde olacağız. Bu seviyelerden kar realizasyonu gelse bile sınırlı olmasını ve yabancı alımları tarafından karşılanmasını açıkçası bekliyoruz. Benim bu için aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seanslar dilerim.